Herkese merhaba arkadaşlar. Alfa Adımlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ortama girince akılda kalmanızı sağlayacak taktikler üzerinde konuşacağız. Öncelikle herhangi bir kız ortamına girdiğinizi düşünün. Ortamda sevdiğiniz kız da var ya da hoşlandığınız kız. Girdiğiniz zaman özellikle bu neresi olur? Yani yüzde doksan kafe olur. Kafeye gittiğinizi düşünün. Gittiniz, usulca masaya yaklaştınız. Oturdunuz ve dik ama fazla yayık olmayacak şekilde otur. Oturduktan sonra ilk diyaloglar yapılsın. Merhaba merhaba, isim olarak tanışın. Herkese ilk önce siz sorun. Ondan sonra garsonu siz çağırın mesela. İlk adımı sizden görsünler. Sonradan geldi ama ilk adımı bu yapıyor. Garsonu siz çağırın. Neler istediklerini sorun. yüzde doksan herkes çay ister. Ama siz ıhlamur çayı isteyin. Ya da portakal suyu isteyin. Çünkü alışılagelmişliğin farklı bir versiyonu olduğunu insanlara gösterin. İnsanlar sizin hakkınızda aa baksana çay söylemedi desin. Bu insanları kullanmanız gerekiyor. Kız olsun erkek olsun fark etmez. Bunlar sizin hakkınızda her zaman iyi olanı söyleyecektir. O şekilde düşünmeniz gerekir. Kötü olanı söylerse olmaz. Bir kızı etkilemenin en büyük yolu yanındaki etkenlerdir. Arkadaşları sizden etkilenirse kız da sizden etkilenir. Arkadaşları onay vermezse kız da onay vermez. İçeceklerimiz geldi, oturduk, içtik. Bu sefer kendinize ait birkaç bir şeylerden bahsetmeniz gerekiyor. Mesela önemli olduğunu hissettirin. Deyin ki ya kusura bakmayın ben birazcık geç geldim ama iş yeriyle alakalı sorun vardı, telefonda görüşme yapıyordum. İş yerinde önemli olan bir kişilik yapısı ya da iş yerine hakim bir insan olduğunuzu karşıya hissettirin. Bu şekilde hislerden sonra el kol hareketleriyle diyalog kurmaya devam edin. Yani el kol hareketleri fazla abartılı olmasın ama bir konuyu anlatırken el kol hareketleri çok önemlidir. Beden dilini kullanmanız gerekiyor ve bunu çok iyi bir şekilde kullanın. Beden dilimizi kullanıp anlattıktan sonra ortamı önce bir analiz etmeniz gerekir. Kız olsun erkek olsun fark etmez. İnsanların karakteristik yapısı ne? Çok mu ciddi var? Çok mu komik var? Çok komik olana ciddi bir şey söyleyemezsin. Seni yadırgar. Çok ciddi olana da labali bir şaka yapamazsın. O da seni yadırgar. Herkese nabza göre şerbet söz konusu altında değişik şakalar yapacaksın. Karşı tarafı övmeniz gerekir. Mesela kız gelip ya bana da böyle oldu dediğinde ya o kim ki sana böyle yapıyormuş deyin. Ya da nasıl ya bunu nasıl cesaret edebilir? Bu şekilde konuşursanız zaten artı biri kaparsınız. Övmeniz sizin için önemli bir faktördür. Ya hoş, kimse kimseye gelip durduk yere övmez değil mi? Ama onların aklında kalıcı bir yer edineceksiniz. Onay bekleyen tipler vardır. Mesela anlatır bir şeyleri, öyle değil mi kanka der. Ya da sana sorar. Sen dersin ki evet ben sana katılıyorum. Evet bak böylesi daha iyiymiş. Evet senin yaptığın daha iyiymiş. Ya bırak olmasın, önemi yok. Çünkü senin gideceğin yolda önündeki engeller o kızın arkadaşlarıdır. O kızın arkadaşları onay verirse sen olursun. Bunu unutma. Bu bizim altın kuralımız. Şimdi kendimizden az da olsa bahsetmemiz gerekir. Şöyle bir karakterim vardır, böyle bir karakterim vardır. Kötü olanları anlatma abi. Kesinlikle anlatma. Kötü olan kötüdür.
Ufak çaplı şeyler. Hani karşı tarafa ilgiliymişsin gibi davran. Diğer insanlardansa hoşlandığın kızın daha değerli olduğunu karşıya hissettir. Bakın çok kısa konuştum. Bu tarz videolar hakkında çok boş yapılıyor. Çok boş konuşanlar var. Bu dört dakikalık videodan büyük verim alacak. Bu dediklerimi yaparsanız kesinlikle kız arkadaşları sizi övecektir. Erkek arkadaşları da dahil. Kız arkadaşları ne kadar kibar diyecektir. Erkek arkadaşları da ya çocuğu sevdim kanım ısındı diyecektir. Halbuki yalan. Çünkü siz onlara istediklerini verdiniz. O kadar. Sizleri seviyorum. Alfa Adımlar kanalından iyi günler dileyerek.